Selamun Aleyküm. Kıymetli Hayder ailesi. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi üç. Şu anda Somali Baydoğa kırsalındayız. İsmini beyan etmek istemeyen bir bağışçımızın bağışlamış bulunduğu İmâm-ı Azam Ebû Hanife Kaddesallahu Sırruhu su kuyusunun açılışını gerçekleştireceğiz. Şu an Baydoğa kırsalındayız. Bu bölgede ciddi derecede bir e, su ihtiyacı var. yüzde yüzü Müslüman olan bir ülkede maalesef kuraklık sebebiyle ciddi bir su riskiyle karşı karşıya buradaki kardeşlerimiz. İnşallah e, kıymetli bağışçımızın bağışlamış bulunduğu bu su kuyusu ile bu bölgede yaklaşık olarak üç köy veya dört köy buradan su temini sağlayacak. Allah Teala'nın izniyle bu su kuyusundan yaklaşık olarak bin beş yüz iki bin civarında bir buradaki ihtiyaç sahibi kardeşimiz inşallah faydalanacak. Allah Teala yaptığınız ve yapacağınız tüm bağışlarınızı dergah hizmetinde kabul buyursun. Bizler bu bölgedeki ihtiyaçları tespit etmeye ve kuyu açılabilecek noktaları inşallah araştırıp sizlere beyan etmeye devam edeceğiz. Allah Teala yaptığınız ve yapacağınız tüm bağışlarınızı dergah hizmetinde kabul buyursun.
Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden tayyiben mübâreken fih, cezilen cemilen daimen bidevâmi mülkillah ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Esselâtu vesselamu alâ seyyidina hâdînâ ilallah, dâînâ ilallah, şefî'inâ indallah, Muhammedur Resulullah ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn ve tâbi'îne lehum bi ihsan ilâ yevmiddin. Rıdvanullah Teala aleyhim ecmaîn. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Yapmaya muvaffak kılmış olduğun ibadetleri dergâh-ı izzetinde kabul karun eyle. Yapmaya muvaffak olmuş olduğun ve bizim de burada kendisi sebebiyle bulunmuş olduğumuz kurban e, ibadetini dergâh izzetinde kabul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi haseten bağışçı abimiz ismini gizledi. Sen de onun dünyadaki günahlarını setreyle, gizle Ya Rabbi. Amin. Abimizin yapmış olduğu su kuyusunu açmak için buraya geldik. Burada bir sürü insana Ya Rabbel Aleme Ya Hayran Nasirin su ihtiyacının çözülmesine sebep olacak. Sen de onun günahlarını bu sayede çöz Ya Rabbi. Ya Rabbi bu suyu içen arkadaşların her birinin dini mübine İslam'ın e, hadimi olması nasip müyesser eyle. Bu su gibi bir sürü e, kuyuları açmayı cümlemize nasip müyesser eyle. Ümmeti Muhammed'in dertlendir Ya Rabbi. Kalplerine aşkıllah, şevkullah, muhabbetullah, muhabbeti Resulullah koyarak, ümmet derdi koyarak Ya Rabbi buralara gelmelerini, su ihtiyacı olan yerlere güzel güzel sular, su kuyuları açmalarını nasip müyesser eyle Ya Rabbi. Bu abimiz çok güzel bir iş yaptı. Bu bölgenin su ihtiyacı vardı. Onu da karşıladı Ya Rabbi. Ee, ne kadar şükretsek sana azdır. Onun gibi kalplerini açan insanları sen çoğalt Ya Rabbi. Onun da haseten hem dünya hem ahiret e, hayatını güzelleştir Ya Rabbi. Evlatlarından, torunlarından dini mübini İslam'ı yayacak, yüklenecek, e, tervici şeriat edecek evlatlar ver Ya Rabbi. Kazalardan, nazarlardan, belalardan muhafaza ederek helal, bol rızıklarla rızıklandır. Bizleri de bu işlere, hayırlara payidar eyle Ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.